Bir gece. O yüzden burada olmaktan çok mutluyum. Ayrıca bir mutluluğum var. Bu gece gidişatımız ne durumda? İlk müjdeyi vermek için buradayım.
Evet.
Tekrar hatırlatalım, 34-64'e değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet,
34-64'e attığımız mesajlarla destek veriyoruz. İçeride bilgilendirdiler. Bu zamana kadar 3 milyon çocuğa ulaşmışız.
Harika.
Yanlış anlaşılma olmasın. Bu geceye kadar 3 milyon çocuğa ulaşmışız. Bu gece hedefimiz 150 bin çocuk. Şu ana kadar şöyle bir rakam var. Yine alkış hak ediyor bence. 30 bin çocuğa ulaşmışız.
Evet, haritamız geldi.
Evet, haritamıza bakalım. Haritamıza bakalım.
Evet.
Ve hedefimizin %20'sindeyiz. Şahane gidiyoruz. Elinize sağlık. Bence çok da uzatmadan yarım saat içinde %100'ünü tamamlayıp çocuklarımıza gerekli eğitimi ulaştırırız diye düşünüyorum. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. 34-64'e mesaj atmayı unutmayalım. Devam edelim. Bu geceyi umutları yeşertelim diyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, buradan özellikle Kiralık Aşk ekibine de, seyirci tarafından beğeniyle izlenen Kiralık Aşk ekibine de çok teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz. Çünkü son bölümlerinde onlar da bu organizasyonları duyurmak için ellerinden geleni yaptılar.
Sağ olun. Selamlarımızı gönderiyoruz. Alkışlarımızla uğurluyoruz Barış Arduç'u.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Size de vereyim, oradan alacaklar.